Geride kalan 4 saatlik dilimde kısa, orta ve uzun vadede siyasetin nasıl şekilleneceğini konuştuk ama şüphesiz hayatımızın en önemli faktörlerinin başında ülkenin ekonomik gidişatı geliyor. Yüksek enflasyonun en çok etkilediği sektörlerin başında geliyor yeme içme sektörü. Yani restoranlar, yani lokantalar, yani bazen büfeler. İşte vatandaşın en ucuz restoranda bile artık tek başına yemek yiyebilmesinin bedeli neredeyse 300 ile 400 lira arasında değişiyor. Bu duruma tepki gösteren ekonomistler sosyal medyada geçtiğimiz günlerde bir boykot çağrısı başlattı ve o çağrıya inanılmaz bir katılım oldu. 20 ve 21 Nisan tarihlerinde fahiş fiyatlara hayır boykot etiketiyle açılan hashtag'e çok büyük bir katılım geldi ve restoranlar, lokantalar, büfeler, kafeler acaba bu boykota ne kadar uyulacak, bu çağrı ne kadar yanıt bulacak diye şimdiden konuşmaya, tartışmaya başladı. Şüphesiz vatandaşın en tabii hakkıdır bir durumu yasal çerçevede protesto etmek. Bugün Ticaret Bakanı Ömer Bolat'a da bu soru soruldu. Katıldığı bir canlı yayında vatandaşın en doğal hakkıdır. Biz de gerekli tedbirleri yasal düzenlemelerle alıyoruz dedi. Bunu konuşacağız. Suçlular, kusurlular gerçekten işletmeciler mi? Acaba lokantalar mı, restoranlar mı, büfeler mi? Bir Ticaret Bakanı'nı dinleyelim, üzerine konuşmaya başlayalım.
Buna da bir ceza gelecek mi?
Bu noktada zaten şey var, halihazırda bir kanuni düzenlememiz var. Denetimlerde bunlar daha sıkı bir şekilde uygulanacak.
O zaman tüketici de dikkat edecek. Katmerli cezalar yolda. Bunu söyleyeyim.
Bir de kim fahiş fiyat uyguluyorsa, kim müşteriyi affedersiniz kazıklamaya çalışıyorsa onu boykot etmesi, ondan alışveriş etmemesi gerekir.
Doğru söylüyorsun. Aynen öyle.
Herkesin
Aynen öyle.
bu noktada alışverişi yapmayarak o firmayı, o işletmeyi çok güzel bir tercihle cezalandırmak mümkün.
Her kim ki müşteriyi, affedersiniz, kazıklamaya çalışıyorsa doğrudur diyor karşısındaki moderatör Hande Fırat. Müşterinin de vatandaşın da bu durumu boykot etme hakkı vardır diyor. Şimdi ekonomist aslında Iris Cibre geçtiğimiz gün gittiği bir restoranda karşılaştığı bu fahiş fiyatlar nedeniyle başlattı sosyal medya hesabından bu boykot çağrısını ve gerçekten ciddi bir karşılık bulunca da restoranlar, kafeler mi zor durumda kalacak? Gerçekten burada yüksek enflasyon bir hakikat ve bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Ama işletmeciler de bu durumu gerçekten suistimal ediyor mu? Bunu da ayrıca konuşmak lazım. Cem Toker, sizinle başlayalım. Ne dersiniz? Ticaret Bakanımız da diyor ki tabii vatandaşın en doğal hakkıdır boykot etmek.
Hak olarak bakıyorsanız evet, herkesin hakkıdır. İsteyen istediğini boykot edebilir. Ama vıcık vıcık da popülizm kokuyor Ticaret Bakanı'nın söyledikleri. Bir kere yasalarımızda birisi bana söylesin, fahiş fiyat nasıl tanımlanıyor? Bizim yasalarımızda fahiş fiyat diye bir ibare yok. Ben bunu geçen yıllarda da soruşturdum, araştırdım. Böyle bir ibare yok. Fahiş fiyat nedir? Fahiş fiyat görmek isteyen benzin istasyonlarına gitsin, pompaya baksın mesela Ticaret Bakanı'na nasıl bir kar koyduklarını yüksek vergilerle. Fahiş fiyat orada var. Üstelik tekel. Hani şurada daha ucuz benzin, burada daha pahalı diye de seçenek hakkınız yok. Onun için bir kere Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı vıcık vıcık popülizm. Devletin memurları öyle market gezerek, restoran gezerek, esnaf gezerek fahiş fiyat belirleyemezler. Her dükkanın farklı kirası var, farklı çalışan sayısı var, farklı müşteri profili var, farklı sunduğu hizmet, ürün kalitesi var. Onun için siz buna bir standart koyamazsınız. Hele hele yeme, yiyecek içecek sektörü gibi son derece rekabetçi bir piyasada uğraşsanız fahiş fiyat uygulayamazsınız ki. Bakın bakanlığın yaptığı doğru bir şey oldu birkaç ay önce. Bu ne kadar uygulanıyor bilmiyorum, denetleniyor mu? Ama bunu da tüketici denetleyebilir. Bütün restoranların kapısına bir fiyat listesi, menü ve fiyat listesi koyma zorunluluğu çıkarıldı.
Evet.
Bu bütün Avrupa'da böyle. Ya bunu koyduktan sonra kimsenin ben burada kazıklandım, fahiş fiyat varmış deme hakkı kalmıyor. Üstelik şimdi bu kadar rekabetçi bir ortamda boykot neye yarar onu da bilmiyorum. Ha şimdi tekelci bir sektör olsa mesela taksi fiyatları. Taksileri boykot edebilir tüketici. Toplu taşıma kullanır, alternatifi vardır. Taksilerde fix devletin belirlediği bir fiyat var. Mesela hava yolları, öyle fazla rekabetin olmadığı güzergahlarda milletin milli hava yolu bile milleti soyuyor. Mesela burada boykot olabilir, alternatifi otobüstür, odur budur, özel araçtır. Ama bu kadar rekabetçi bir ortamda ben fahiş fiyat uygulanabileceğini zannetmiyorum. Hele hele o tedbir de alındıktan sonra, fiyat listesi kapıya koyulduktan sonra yani beğenmeyen oraya girmez. Bir kere bir de esnafı böyle günah keçisi gibi göstermek de yanlış bir şey. Ha, bazıları vardır, evet, kazıklamaya kalkar ama bu uzun sürmez. Bir insan bir kere kazıklanır, ikinci defa kazıklandığı yere, herhalde stüdyodaki hiçbir arkadaşımız iki kere kazıklandığı yere bir kereden fazla gitmez.
Yani bu da tüketici bilinciyle ilgili bir şey. Şimdi şunu sorayım. Hangi esnaf dükkanını kapatmaktan, iflas etmekten, kepenk itme, yani bunu niye istesin ki? Adamın işleri fiyatların yüksekliğinden, aşırı kardan dolayı düşüyorsa zaten işleri kötü giden adam onun bir çaresini bulur. Esnaflık budur. Fiyatları indirir, makul seviyelere çeker. Ama bazı şeyler vardır. Şimdi bir kere devletin getirdiği şeye bakalım, yüke bakalım esnafta. Yani asgari ücret 17 bin diyoruz. Hakikaten 17 bin mi? Bir eleman çalıştırdığınız zaman devlete verdiğiniz vergi, stopaj, işte bir esnafın kirası, harçları, pulları, çalıştırdığı insanın yol parası, yemek parası, yüksek enflasyondan, gıda enflasyonundan bahsediyoruz. Bunları alt alta koyduğunuz zaman bir çalıştırdığınız 17 bin değil, belki de küçük bir esnafa 30 bin liraya mal oluyor. Bir kafe 3 kişi çalıştıracak hali yok ki. Mutfağı var, bulaşıkçısı var, garsonu var, komisi var. Bu, yani 10 kişi çalıştırsa 300 bin lira, ayda 10 bin, günde 10 bin lira sadece maaş ödemek için kar etmesi lazım. Yani gerçekçi olmak lazım. Hem enflasyondan şikayet etmek, efendim benzin parası, ulaşım masrafları, yeme içme, gıda enflasyonu, hem bunlar kiraların yüksekliği, fahiş kiralar çok yüksek. Hem bunlardan şikayet edip ondan sonra vay işin gerçek yüzünü anlamadan bilmeden vay esnaf beni kazıklıyor boykot edeyim, edebilirsin tabii, et. Ama bir şeye faydası olur mu bilmiyorum. Yani piyasada ne kadar çok oyuncu varsa olay o kadar tüketicinin lehinedir. Benim yaşadığım sokakta bir tane bakkal varsa kazıklanırım. İkincisinin açılması çok iyi haberdir. Üçüncünün açılması daha iyi haberdir. Rekabet büyülü, sihirli bir kelimedir piyasada. Ama rekabetin olduğu yerde de fahiş fiyat yoktur. Sömürü yoktur. Dediğim gibi kötü niyetli bir esnaf bir insanı bir kere kazıklayabilir. İkinci kazığı yemez insan, tüketici. Onun için yani işe daha geniş bir perspektiften bakmak lazım. Ne oldu bugün et fiyatlarına zam yapmış devlet babanızın kasabı, et süt kurumu. Niye yapıyor?
Sayın Toker, şunu da hatırlayıp aslında bunun da bir üzerinden geçmek lazım.
Çünkü piyasa şartları böyle.
Yani asgari ücretin açıklanacağı gün o bazı marketlerde, üç harflilerde o etiketlerin nasıl aynı gün içerisinde değiştiğini. Ya asgari ücret o gün açıklanıyor veya açıklandı. Ya aynı gün fiyatlama yapıldı yeni fiyatlar üzerinden. Biz içeride
Sadece o gün mü yapılıyor Sinem Hanım?
o gün yapılmıyor işte, mesele bu, o gün yapılmıyor.
Yani
Ama restoranlarda da şunu söyleyen insanlar çok. Ya bir gün önce yemek yedim ya da iki gün önce yemek yedim. İki gün sonra aynı menüyü yedim, aynı menüyü tercih ettim ama çok daha fazlasını ödedim. Yani burada elbette günah keçisi olarak değil, buraların işletmecilerini, işletmelerini hedef göstermek değil. Burada bu vatandaşın da boykotta derdi o değil. Buna bir düzenleme getirilmesi, bunun bir denetim...
düzenleme getiremezsiniz piyasaya. Burada ben herkesten farklı düşünüyor olacağım. Piyasayla baş edemezsiniz. Piyasaya düzenleme getir. Ne yapacak Ticaret Bakanlığı? Ankara'dan tost fiyatını mı belirleyecek? Efendim Etiler'de ayrı fiyat, ne bileyim Bağcılar'da ayrı fiyat mı belirleyecek? Ana cadde üzerindeki büfede ayrı fiyat, sokak arasındaki büfede ayrı fiyat mı belirleyecek? Herkes, yani bu piyasaya hükmedemezsiniz. Piyasa eninde sonunda kendini denetler, kendini dengeler. Ha, burada tüketicinin tabii ki bilinçli tüketicinin rolü olabilir. Dediğim gibi fırsatçılar mutlaka vardır. Ama onları piyasa zaten oyunun dışına iter. Bu tamamen Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı vıcık vıcık popülizmdir. Hatırlayın soğan, patates, tanzim mağazaları. Yani güldük hepimiz ya. Yani ne oldu? Tanzim mağazası açılınca üniversitede tanzim mağazası açtılar. Erdoğan'a yalakalık yapmak için Ege Üniversitesi'nde. Şimdi o kadını büyükelçi yaptılar galiba, oradaki rektörü.
Eski vekil zaten.
Yani ben hayatımda esnaflık yapmadım. Kafe işletmedim. Daima tüketici oldum. Ama empati yaparak da düşünüyorum. Orada çalışan adam da kilosu 800 liradan et götürecek akşam evine götürebilirse. Onun da ev sahibi kirasına inanılmaz zam yapıyor konut sorunundan dolayı. Niye biz bunları 3-5 sene önce tartışmıyorduk?
Niye?
Niye bu kısır döngüye girene kadar, Erdoğan Türkiye'nin ekonomisini mahvedene kadar, NAS diye ekonomi bilimiyle inatlaşana kadar biz bu konuları gündeme alıyor muyduk?
Hayır.
Hayır. Fakirleştik. Paramızın değeri pul oldu. Şimdi bunları konuşuyoruz. Ama maalesef piyasada yani ne yapacak? Ticaret Bakanı bana söylesin. Nasıl?
İstedi. Sayın Toker, kaldığınız yerden buyurunuz, devam ediniz.
Valla özetle kaldığım yer yok.
Yani bu piyasanın kuralı. Enflasyon yüksek olduğu zaman benim çıktığım kanallarda mutlaka reklam fiyatlarına zam yapıyorlardır. Ama sonra da vay işte piyasada fahiş fiyat programı da yapıyorlardır. Yani ticaretin bir kuralı var, kanunu var. Evet, kötü niyetler mutlaka vardır. Aşırı kar hırsı taşıyanlar mutlaka vardır. Şimdi İris Hanım'ı ben takip ediyorum. Değerli bir ekonomist. Çok merak ediyorum. İstanbul'un hangi semtinde çalışıyor, hangi semtinde öğle yemeğine çıkıyor? Öyle ya, semt semt fiyatlar uçurum var aralarında. Hangi zincir restoranlarda öğle yemeğini yiyor? Ben 27 sene Amerika'da yaşadım, çalıştım. 10 çalışanın her seviyede genel müdüründen en aşağıya kadar insanlar öğle yemeğini evinden sandviçini yapar, yanında getirir, buzdolabına koyar, orada da yer. Ama Türkiye'de bir çıkın bakalım böyle plazaların olduğu yerlerde, en lüks restoranlarda öğle yemekleri, şunlar bunlar. Yani ekonomik şartlara da uymak lazım. Hemen yangın var diye çığlık atmaya gerek yok. Ama doğrudur. Bu şeyin nedeni, bu yaşadığımız yüksek enflasyonun nedeni Ankara'dır. Ticaret Bakanlığı da dahil bu kabinedir. Bu yani iddia ediyorum işte, söylüyorum. 5-10 sene önce bu konuları konuşuyor muyduk? Toz fiyatı, kıyma fiyatı, onun fiyatı, bunun fiyatı. Ama fakirleştikçe bunlar gündeme geldi. Bir şey daha yanlış yönlendiriyor toplumu, haksız yere. Şunu da söylemek istiyorum. Vay bak, belediye 40 liraya 3 öğün yemek çıkarıyor. Sen burada beni 250 liraya soyuyorsun. Öyle bir dünya yok. O yemeğin maliyeti 40 lira değil. Özel sektör devletle, belediyeyle baş edemez. Rekabete giremez. Çünkü devletin nasıl olsa sonsuz kaynakları var. Belediyelerin zararlarını görüyoruz. İşte siz yayın yapıyorsunuz. O zaman zararına veriyorsa, sübvanse ediyorsa bedava versin. Niye 40 liraya veriyor? 30'a da versin. 20'ye de versin. Onun için bu da haksız bir şey. Yani yine hedef gösteriyor. Düşman özel sektör, düşman esnaf, düşman 3 harfli marketler, süpermarketler, onlar bunlar. Stokçu, stokçu ne demek ya? Yani her şeyi aynı anda piyasaya sürülmez ki. Tüketildikçe tabii ki bir depo olacak. O depodan yavaş yavaş mal çıkacak. Üretici enflasyonu diye bir şey var. Bunu göz önüne alıyor muyuz iş dünyasında?
Ben bu bardağı bugün 10'a mal ediyorum ama üretici onun ham maddesi bakıyorum ki enflasyondan artmış. Demek ki ben bunun ham maddesini önümüzdeki ay bu bardağı yapabilmek için daha çok sermaye, daha çok para lazım bana. Onun için ona göre zam yapmam lazım. Niye gülüyorsunuz ki? Fıkra mı anlatıyorum?
Ben size gülmedim. Cem Bey size gülmedim. Ceren Hanım'la bir...
Hayır, Can da gülümseyerek dinliyor.
Ona gülmedim sevgili Cem Toker.
Ben piyasa hayatınızda Can iş yapmadıysanız bu söylediklerime gülmeyin kardeşim.
Ona gülmedim sevgili Cem Toker. Bakın açıklayacağım. Bakın hayır, ben dediğinize katılıyorum, açıklayayım. Siz bu bardak dediniz. Bu bardak üzerinden sevgili Besim Tibuk bu örnekleri verirdi.
Evet.
O aklıma geldi, ona gülümsedim.
Ya, tamam.
Bu kadar.
Yani neyse siz kendi bildiğinizi anlatın izleyiciye. Ben kendimi bildiğimi anlatıyorum. Yani dünyanın gerçekleri var. Şimdi sorayım mı ben, bu kanal geçen sene reklam saniye fiyatı kaç paraydı? Prime time'da şimdi kaç para? Yüzde kaç zam yaptı? Ve ortalığı birbirine katayım mı? Vay fahiş fiyat, fahiş fiyat diye. Piyasanın bir kuralı var kardeşim. Ekmek de satsan, reklam da satsan.
Şimdi bakın İris Hanım'ın orta, ben size bölmek istemedim ama şu bilgiyi de ne olursunuz katkı olarak sunmama müsaade edin.
Buyurun.
İris Hanım'ın söylediği şey fahiş fiyat değil.
Estağfurullah.
Dengesiz fiyat politikası, yani 2-3 günde bir değişen fiyatlamalar. Bunun üzerinden yani 2-3 gün önce yediğim yemeğe ödediğim fiyatla 3 gün sonra aynı yemeğe aynı içeceğe ödediğim fiyat aynı değil. Yani
Ama yemeyecek o fiyatı.
efendim?
Yemeyecek. O sorgulayacak. 3 gün önce buna yiyordum. 3 günde ne oldu diyecek. Ve çıkacak gidecek oradan. Türkiye'de ayıptır ama oturmadan restoranda fiyatı sormak. Batı'da gayet normaldir. Millet enayi değildir. Para kolay kazanılmıyor. Ama Türkiye'de çok ayıptır. Bunun porsiyonu kaç para? Oturmadan, sipariş vermeden önce veya menüye bakıp da fiyatı pahalı görüp oturduktan sonra bir restorandan kalkıp gitmek çok ayıptır. Millet ayıplar. Batı'da ayıp değildir. Avrupa'da ayıp değildir. Yani ya öyle ya böyle. Ben bunları biliyorum, bunları söylerim Sinem Hanım.
Peki yani buradaki konu enflasyon bu kadar artmadı, fiyatlar daha net bir şekilde sabitlenmeli ve istikrarlı olmalıdır meselesi. Bu boykot çağrısının nedeni bu. Ceren Hanım,
Evet.
Buyurun.
geliyorum Cem Bey, bir saniye Cemal Bey, Cem Bey.
Cem Bey bitirsin ondan sonra olmaz.
Bitirdi galiba.
Bitirdiniz mi? Ha.
Ya bitirdim genelde. Yani söyleyeceklerim bu piyasa diye bir şey var.
Genelde. Yurt
Portakaldan bahsetti.
Efendim?
Bir şey söyleyeyim, siz de bilin, izleyicileriniz de bilsin. Mesela sebze meyvede işte yüksek fiyat. Antalya'dan portakal yükleyip İstanbul'a getiren kamyon İstanbul'dan Antalya'ya dönerken yük alması yasak. Boş dönmesi gerekiyor, biliyor musunuz? Ticaret Bakanı bana bunu açıklasın. Bu nakliye ücretini nasıl ikiye katlıyor biliyor musunuz? Veya atıyorum geldi Sakarya'dan da bir şey alacak beyaz eşyayı Antalya'ya. Antalya kooperatifine kayıtlı kamyonun dönüş yolunda boş gitmesi mecburi. Bizi izleyenler, sizler şu kelimeleri Google'a yazın. Ekmek, fiyat, Fırıncılar Odası, mahkeme ceza. Fırıncılar Odası'nın belirlediği fiyatın altında ekmek satan kaç tane fırıncıya ceza verilmiş? Hadi bana serbest piyasa fahiş fiyat anlatsınlar. Bak tekrar ediyorum. Fırıncılar Odası'nın belirlediği fiyatın altında daha ucuza ekmek mal edip satmaya kalkan fırınlara kaç tane ilde mahkemeler Fırıncılar Odası ceza yazmış? Siz biliyor musunuz? Berberler Odası berberlerin daha ucuza tarife koymalarını yasaklıyor vitrinlerine. Haksız rekabet oluyormuş. Serbest piyasaya bak. Enflasyonla mücadeleye bak. Tüketiciyi korumaya bak. Ticaret Bakanı'nın boykot çağrısına bak. Tekrar ediyorum. Adam berberler odası saç kesme 150 lira diyor. Bir adam çıkıyor diyor ki ben bunu 120 liraya keseceğim, vitrinime de koyacağım. 120 liraya saç kesiyor. Buna ceza yazıyor berberler odası, biliyor musunuz? Hadi bunları açıklasın birisi bana. Bu mazot fiyatlarıyla bir kamyonun İstanbul'dan portakal getirmiş Antalya'dan İstanbul'a boş dönmesinin maliyetine birisi açıklasın bana. Ekonomiye verdiği zararı açıklasın bana. Havaalanına taksi yolcu götürüyor 40 kilometre, bomboş şehre geri dönmesi mecburi. Yolcu alması yasak. Hadi bana birisi bunu açıklasın. Ticaret Bakanı açıklasın bana bunu. Ekonomiye faydasını açıklasın. Taksinin dolu gidip boş dönmek zorunda kalmasını. Müşteri olmasına rağmen, daha ucuza taşıyacağına rağmen.
Ne, biz neyi anlatıyoruz millete ya? Ondan sonra tost pahalıymış, onu boykot edelim. Edin canım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu vakte kadar da kaldınız.
Rica ederim. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Cem Toker.